Hepinize merhaba. Bugün yurdumun bahçesindeyiz. Böyle deyince çok kocaman gibi oldu ama bahçe bu kadar zaten ama olsun. Böyle yeşillik falan bir yerdeyim. Arada böcekler geliyor. Ama her şey yolunda. Her şey iyi. O yüzden belki de anladığınız kadarıyla bugün biraz Erasmus'tan bahsedeceğim. Açıkçası biraz yerleşmeyi bekledim, oryantasyonu bekledim, yeni insanlarla tanışmayı bekledim. Konuşayım. Beklediğimden daha iyiydi. Yani hani ben ilk belki bir iki hafta, belki 3 hafta daha ruhsal olarak kötü olabileceğimi düşünerek geldim buraya. Ya düşünerek öyle düşünmedim tabii spesifik olarak ama hani öyle düşünmek için kendime izin verdim diyeyim. Hani dedim bak belki olmayabilir, hani yalnız hissedebilirsin falan filan gibi. Ama hiç öyle bir şey olmadı. <laughs> Spoiler. Öyle bir şey olmadı. Şimdi biraz süreçten bahsedeyim. Ondan sonra buraya geldiğim kısımdan da bahsedeyim. Erasmus öncesinde Turna Portal'dan başvuru yaptık biz. Başvuru yaparken tercihleri yapıyorduk. Biz başvuru yaptık, ondan sonra sınava girdik. En azından ben Marmara Üniversitesi'nde psikoloji okuyorum ve süreç buna göre işledi. Bir de Macaristan'dayım şu an. Budapeşte'deyim. Károli Gáspár'dayım. Hatta az önce ders seçimlerimi falan yapmaya çalıştım ama öğrenim anlaşmamla o kadar farklı ki. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Buradaki koordinatöre yazdım. O da hangi dersleri istiyorsun diye sordu. Benim size yaptığım oversharing ama neyse. Girmeden önce başvurunuzu yapıyorsunuz ve başvuru yaparken bir tercih, bayağı bildiğin tercih sıralaması yani. İstediğiniz üniversitelere yazıyorsunuz. Başvurunuzu yaptınız. Ondan sonra sınava girdik. Marmara'da tek bir sınav olmuştu ve yazılı bir sınavdı. O şekilde hallettim yani. Yanlış hatırlamıyorsam ön sınav notlarını açıkladılar da sonra yerleştirme sonuçlarını mı açıkladılar? Yoksa ikisi birlikte mi açıklandı emin değilim. Sonra bir nominasyon süreci oldu. Bu arada benim ya bu sene, benim değil aslında herkesin, hibesi aşırı geç açıklandı. Ben belgelerimi yükledim mesela ama sözleşme hazır olmadığı için bana atamıyorlar. Sonra bana onu atacaklar. Ben onu imzalayıp geri göndereceğim de sonra benim hibemi yatıracaklar. O yüzden bilmiyorum. Ama bu bakımdan da biraz kötü aslında. Çünkü hibesine güvenip ona göre gelmek isteyenler ne yaptı mesela? Bu işler biraz sıkıntılı ama mental olarak insanı yoruyor. Hani bu yüzden hiç bunun bu kısmını böyle aa ne kadar güzel günlük güneşlik falan diye söylemeyeceğim. Mental olarak yoruyor. Çok yoruldum. Vize süreci özellikle çok kaygılıydı. Çünkü benim vizem son anda geldi. Ama yani hani o 22 gün, 8'inde randevum vardı. 30'unda uçak biletim vardı Ağustos'ta. O 22 gün bana 22 yıl gibi geldi. Çok kötüydü gerçekten. Çünkü hani çaresiz bir şekilde beklemek o kadar kötüydü ki hani böyle hani yine konsolosluğa mail atıyorum, diyorum ki benim şu tarihte vize randevum vardı. Bakın hani okulum açılıyor çünkü birinde de okulum başlıyor ve hani geç gelirsek bir şey olmaz diyorlardı ama ben yine de oryantasyona katılmak istiyordum. Bir de işte buradan da bir varış sertifikası alıyorsunuz falan. Neyse. Ama geldi. Şükürler olsun. Geldi. Buradayız. Sonra nominasyon süreci. Nominasyonda kendi okulunuzdaki koordinatör hocanız sizi oraya işte I nominate Sevtap Kayar to bilmem ne fall semester falan filan diye nomine ediyor. Sonra zaten karşı okuldan mailler geliyor size ve süreç muhtemelen okulun kendisine göre değişiyor. İşte bizde 15 Mayıs ve 15 Haziran arasında bir başvuru süreci vardı ve atmam gereken belgeler vardı. İşte transkriptimi atmam gerekiyordu. Bir tane pasaport boyutunda bir fotoğraf atmam gerekiyordu. Pasaportumu atmam gerekiyordu. Sonra learning agreement'ımı atmam gerekiyordu. Online learning agreement doldurmam gerekiyordu. Bir de işte Ne vardı? Ha, bir dil yeterliliğim olduğunu kanıtlamam gerekiyordu. Ben Marmara'da hazırlığı atladım. Orada bir B2 yazıyordu. Onu koydum. Bu şekilde başvurumu yaptım. Ondan sonra sonuçlar açıklandı tabii. Ya da mesela her okulun, bundan da bahsedeyim. Her okulun kendi şeyi oluyor. Süreci oluyor mesela ve bize bir tane form gönderdiler. Registration form diye. Ve formda işte şey soruyordu. Bir buddy ister misin? İşte böyle bir arkadaş. Buradan Macar bir arkadaş sana yardımcı oluyor bir sorun olduğunda. İstersen havalimanından seni alıyor falan. Ha, ben havalimanından direkt taksi çağırdım ve yurda geldim. Ama sonra tanıştım buddy'mle ve tatlı bir kız. Neyse. Böylele. Şimdi vize başvurusu. Macaristan için <laughs> uzun süre dead bir vize başvurusu Asviza'dan yapılıyor. Ve bunun da İstanbul'dan ve Ankara'dan şubeleri var. O şekilde yapabiliyorsunuz. Gereken evrakları ben koymuştum. Onu ekrana buraya bir yere koyarım. Resmi var. Birkaç tane evrak okuldan aldıklarım. Ben babamı sponsor olarak yaptım. Yine Erasmus hibem vardı. Ama babamı da sponsor olarak gösterdim. Çünkü o zaman hibemin sözleşmesi olmadığı için hibem olduğunu söyledim ama hibem olduğunu gösterecek bir şeyim yoktu yani. Ve hani sordular bu arada mülakatta hibem var mı diye. Ben de dedim işte böyle hibem var 450 euro ama işte %80'ini alacağım, o yüzden 360 euro alacağım. Sonra da 4,5 ay alacağım yani hani 360 çarpı 4 bilmem ne falan. Ben bunu söyledim zaten. Ondan sonra beni gönderdi kadın. Ha, bu bahsettiğim şey de şöyle. Size bir randevu tarihi veriyorlar. Ondan sonra siz belgelerinizi toplayıp Asviza'ya teslim ediyorsunuz. Ondan sonra da konsolosluğa gidiyorsunuz Kağıthane'deki. Asvize de Beyoğlu'nda. Ben gittim. Sonra tüm eşyalarımı dışarıda kilitli bir dolaba koydum. Bir tane kadın geldi. İşte Türkçe konuştu benimle. Dedi bunu 20 dakika içinde doldurman lazım deyip bana önlü arkalı bir tane kağıt verdi. İngilizce sorular yazıyor ve işte şey gibi. Hangi okulda okuyacaksın? İşte Macaristan'ı nereden gördün? Okulun bu sınavı nasıl yaptın? Ne vardı başka? Orada hangi dersleri alacaksın? Kendi üniversitende hangi dersler aldın? İşte Macaristan hakkında ne biliyorsun? Böyle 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 yazıyorsunuz. Ondan sonra ufak da soru da soruyor orada soruyor şeylerden. Bana mesela yine hiben var mı diye sordu. Bir de hangi üniversitede okuyacaksın diye sordu galiba. Bu kadar. Ondan sonra full bekliyorsunuz. Zaten bekleme süreci hani çok iniş çıkışlı bir süreç. Yani hani şey falan yaparken de öyleydi. Başvuru yaparken de öyleydi. Böyle bir şeyler oluyor mesela. Kabul mektubum gelene kadar bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Geliyor sonra ben vizeye başvurmaya çalışıyorum. Ya da işte vize başvurusuna gidiyorum. Sonra 22 gün boyunca vizem gelsin diye bekliyorum. Ya da işte böyle ne bileyim okuldan haber gelmesini bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Sonra bir anda okula başvuru yapmak için evrak toplamaya başlıyorum. Böyle bir süreç. Çok inişli çıkışlı. Ama pişman etmedi yani. Hani daha 9. günümdeyim. Daha derslerim başlamadı bu arada. Sadece oryantasyona <laughs> gittim ama pişman etmedi. Onun için de oryantasyona git, insanlarla tanış. Sonra işte yurdu falan ayarlamaya çalıştım. Yurda yerleş. O da arkadaşları. O yüzden hepsinin sıra tek tek geliyor. Bir de yurdun ödemesini de yapmam lazım mesela ve onu da işte başka bir hesaptan başka bir sistem aktarıyoruz. Sonradan fatura dolduruyoruz falan yani. Eminim kolay şeylerdir bu arada. Bir şekilde yapılır, sorunca halledilir. Sadece işte ilk defa böyle bir şey deneyimlediğim için çok birikti gibi. Ama halledilir. Rahat olun. Yapılır yani. Macaristan mı? Ya da benim denk geldiğim insanlar sayesinde bilmiyorum. Ben hiç yabancı gibi hissetmedim. O yüzden bilmiyorum. Hani benim Erasmus'um bu yüzden de İyi geçmiş olabilir. Tanıştığım insanlar sayesinde de rahat geçmiş olabilir. Çünkü hani farklı bir şey gibi gelmedi. Zihin akışı gibi bir video oldu ve çok uzun bir video oldu. Ama neyse. Kısaca böyle yani. Ama bence fırsatınız varsa gelin. O yüzden bilmiyorum, böyle şey geliyor böyle. Budapeşte'deyiz. Schengen'im var falan. <laughs> Arada böyle şey geliyor, bu bilinç geliyor yani. O şekilde. Ama bilmiyorum ya yani bir huzurluyum ve farklı gibi hissettirmiyor. Ama bazen aklıma post Erasmus depresyonu geliyor. Sonra diyorum ki onu da post Erasmus olunca düşün yani. Hani bunu zehir etmenin bir manası yok kendine ama gitmeden önce de böyle diyordum yani. Hani üzgün hissedebilirim. Ama hani 6 aylık bir şey sonuçta. Uzatır mıyım uzatmaz mıyım bilmiyorum şu an ama hani prosedürden sıkılırsam uzatmam gibi. Hani yine vize bilmem ne zart zurt. Bilmiyorum onu. Ama mesela onu da o zaman düşünürüz, tamam mı? Hani şu an bunu düşünmenin bir vakti yok. Bir manası yok yani. Sonra düşünürüz. Yeni insanlarla tanışmak, yeni perspektifler görmek, yeni ülkeleri tanımak. Geri kültür şokları o kadar iyi ki. Bir şekilde. Oryantasyonda da size ne yaptığımızdan bahsedeyim şimdi. Ben 5 gün gittim okula. Biraz not almıştım yaptığımız şeylere. Türkçem de yamuldu. Hani insanlarla Türkçe konuşuyorum ama Türkçem de yamuldu arada. Neyse. İlk gün oryantasyonumuz vardı. Bir varis sertifikası aldık. Bir de yurtla alakalı ben bir kağıt aldım falan. Sonra genel olarak sohbet ediyoruz. Grup oluyoruz. Ekranda soru oluyor. Herkes işte sorusunu cevaplıyor falan. Onun dışında ikinci günde mesela Macar tarihi ve Macaristan hakkında bilgiler falan vermişler bize. Bir tane İngilizce testine girdik. Basit bir testti bu arada. Bilmiyorum. 20 dakika falan verdi herhalde. Sadece buraya özgü de olabilir. O da hani İngilizcesi daha kötü olan bir insan varsa ona böyle ekstra ders vermek için ya da sadece dil dersi vermek için yapılmış bir şey. Sonra üçüncü gün kültür şoku olarak böyle bir oryantasyon vardı Macaristan'la alakalı. Ve işte harita olarak dizildik. Ondan sonra haritada mesela işte burada Pakistan var, burada Türkiye var, burada böyle diğer ülkeler var, İspanya, Almanya falan. Öyle dizildik, sonra bize dediler ki gidin kendinize en uzaktakiyle şey olun, partner olun. Ben kimle partner oldum? İspanyol bir kızla. Çünkü buranın çok büyük bir kısmı İspanyol ve Türk ve psikoloji okuyor. İspanyollardan kime sorsam psikoloji okuyor. Kimle tanışsam psikoloji okuyor. Yani böyle başta o kadar olmayacağını düşünmüştüm. Böyle şey yapıyorum. <gasps> Me too falan yapıyorum böyle. Aa, ben de psikoloji okuyorum falan. Sonra kime sorsam psikolojide ben de şey oldum. Ben de falan. Gittikçe böyle tepkim azalmaya başladı. Çünkü yani 10 kişiden 15 tanesi psikoloji okuyor burada. Ama güzel bir şey yani. Çünkü hani İspanyol vardı, İtalyan vardı, Portekizli vardı, Litvanyalı vardı. Bayağı da vardı işte, tamam mı? O yüzden psikoloji okuyan çok var. Onun dışında bir yerde bir Kahoot oynadık. Sonra dördüncü günde yine bir şeyler yaptık sabahtan. Biraz Macarca falan öğrendik. Ama bakalım 6 ay buradayız. Bu kadardı sanırım yani. Hani zaten insanlar böyle sürekli bir şey atılıyor. Erasmus grubu kuruluyor. İşte akşam şuraya gidiyoruz, gelmek isteyen isterseniz falan filan diye bir sürü bir şeyler yapılıyor. Ve şimdi bir de oryantasyon haftası da o yüzden hepimiz gezmek, tanışmak, eğlenmek falan istedik. Öyle şeyler yapılıyor. Ama cuma günü ne yaptık şu an onu hatırlamaya çalışıyorum. Cuma günü de okula gittik yine.
Ha, bir ara şehir turu yaptık Perşembe günü. Bizi böyle gezdirdiler. O yüzden güzel düşünülmüş bir programdı yani. O yüzden burada Karoli Gaşpar'a teşekkürler. Eğer izleyen varsa, muhtemelen izlemiyorlardır ama neyse. Bu şekilde yani. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi gidiyorum. Bir de çok fazla sesli olduğu için ve genelde yüksek sesli ortamlara gittiğimiz için ve kendim insanlara anlatmaya çalışırken bağırmam gerektiği için sesim biraz kısıldı. Normalde sesim böyle çıkmıyor ama herhangi bir cover videosu atmadan önce de bunun tamamen iyileşmesini istiyorum. Çok az bir şeyler kaldı. Hasta mısın falan böyle diyorum ki hayır hasta değilim, hani 30 derece havada hasta olmadım ama çok fazla konuşunca sesim kısıldı. Öyle. O yüzden umarım sizin için güzel bir deneyim olur. Ve herkese güzel Erasmus'lar diliyorum. Çok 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 iyi anılarla geri dönersiniz ve her şey sizin için tıpkı olmasını istediğiniz gibi olur. Bu kadar. Sizi seviyorum. Eğer başka bir sorunuz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Benim okulum yani hem Marmara hem Karoli Gaşpar olduğu için çok genel bir video olamadı. Ama bildiğim bir şey olursa size yardımcı olurum. O yüzden teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz sağ olun. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir ara ilerlerde de vloglar falan gelirler. Şubat'a kadar buradayız bir şey olmazsa. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Merhaba, ben editleyen Sevtap. Şükürler olsun bunun başına oturdum ve editledim ve 26 dakikalık video 15 dakikaya falan indirdim. 23 gün falan oldu ya da 24 gün falan oldu buraya geleli. Geldim gelesiye ne yaptım? İlk hafta derslere gittim zaten. Sonra ilk hafta biraz şeyle geçti. Hocalara ne olur beni dersinize alın falan diye yalvarmakla geçti. Ama istediğim seçmeleri aldım ve bence buradaki seçmeler gerçekten iyi. İsterseniz bir ara detaylı video çekerim ama çok değişiyor yani. Neyse. Kısaca seçmelerim iyi. Güzel dersler aldığımı düşünüyorum. Learning Agreement'ımı hala değiştirmedim. Onu değiştirmem lazım çünkü 3 tane dersim değişti. 2 tanesi birbiriyle çakışıyor. Aynı saatteler. Bir tanesi açılmadı komple. Bir tanesini de ben almak istemiyorum çünkü zorlayacağını düşünüyorum açıkçası beni. Zaten psikometri aldım. Öğrenci kartım geldi. Onun dışında böyle. Derslere gidiyorum. Bazen böyle öğrenci topluluklarının etkinlikleri oluyor. Onlara gidiyorum. Orada yeni insanlarla tanışıyorum. ELTE'den de bu pronunciation için üzgünüm. Eötvös Loránd diye mi okunuyor? Eötvös mi? Bilmiyorum. Oradaki öğrencilerle de tanıştım. Etkinliğe gelenlerle. Onun dışında buradaki işte zaten parlamento binasıdır. Sonra Zincir Köprüdür. Buranın yine şeyleri, ruin barları falan popüler. Oralara gittim. Partilere katıldım. Her şeyi bir şekilde dengede yaşamaya çalışıyorum. Sadece hava sabah 28-30 derece ve akşam 9'dan sonra bir anda çok soğuk olduğu için ve rüzgar estiği için boğazım ağrıyor. Boğazımı bir türlü toparlayamadım. Ama yatak döşekte yatmıyorum. Bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.